Merhabalar ve yeni bir vloga hoş geldiniz. Bugün pazar ve sadece pazar olduğundan yetmiyormuş gibi aynı zamanda da dışarısı bugün yağmurlu, havalar kötü. O yüzden bugün için hiçbir şekilde plan yapmadık. Bugünü evde geçirelim dedik. Zaten yarın kreş başlıyor. Ben yarın daha evdeyim ama salı günden itibaren ben de tekrar işe gidiyorum. Vural da yarın yine işe gidiyor. Yani bugün son böyle birlikte evde geçirebileceğimiz gün olduğu için evde kalalım dedik. Vural da şu an balkona hazırlıyor bizim için. İşte biraz keyif yaparız diye.
Çocuklar evde keyif yapıyor galiba.
<laughs> Ben de size daha balkonun bitmiş halini göstermemiştim. Bir türlü vakit olmadı. Bir türlü göstermek nasip olmadı. O yüzden şimdi göstereceğim. Ama önce bir videoyu açayım dedim. Vural şu anda bitiriyor, <laughs> hazırlıyor. Ondan sonra çıkıp göstereceğim inşallah. Öyle ve yaptığım diyetle ilgili çok soru geldi. İnşallah sıkılmazsınız ama bu vlogda biraz cevaplamak istiyorum bu soruları. Çünkü aşırı çok soru geldi. Öyle. Balkon hazır galiba. Balkonu göstereyim şimdi size. Evet. Balkonumuz şu şekilde. Öncelikle şu duvara astığım çiçekleri göstermek istiyorum. Bunlar hakiki değil. Ikea'da belki arabanın üstünde çektiğimde görmüşsünüzdür. Şunlar zaten vardı. Bunları Amazon'dan almıştım geçen sene. Aynıları şu tarafta da var. Aslında daha çok yeşillik asmak istiyorum. Çünkü güzel duruyor bence. Bakalım artık ne zaman yaparız. Sonra Ikea'dan şöyle bir tane kilim aldık. Böyle tam Turkish style kilim. Bu masayla bu sandalyeler takımdı. Şu sandalyeden iki tane var. O tarafta da var. Takımdı. Bunlar 120 euroydu yanılmıyorsam. Yerleri de yeni yaptık. Son vlogda gördünüz. Şu ne deniliyor buna? Sehpa mı deniliyor? Bunları da ben seçtim. Çok hoşuma gitti böyle. Üstünde bu şeyle, şu iplerle. Çok sağlam bir sehpa bu arada. Bundan iki tane var. Bir tanesi de orada. Bunların tanesi 30 euroydu.
Bu kilim 60 euroydu bu arada. Sonra şu artık lazım değil. Burası sigarayı bıraktım ama misafir gelince lazım oluyor. Şu ışıklar yanıyor şu an ama belli olmuyor. Şundan aldım bir tane. Bir tane de şundan aldım. Bir de şu lambayı aldım. Bir de şu iki yastığı da yine aldık. Evet, bunlar da yoktu. Öyle. Bence bayağı güzel oldu. Çok da rahat oldu. Bu masanın şu tarafı açılıyor. Yani aslında bu uzun bir masa. Uzun olduğu zaman şu şekilde kullanıyoruz. Böyle kullanacağımız zaman böyle kullanıyoruz. İki kişi için böyle küçük tamamen yeterli. Açıp kapamalı olması aşırı avantajlı gerçekten. Yani küçük balkonunuz varsa gerçekten çok mantıklı bir masa bu. Ama Ikea'da hep çok çabuk biten bir şey, biten bir ürün. Şu köşeye de bir tane mangal sipariş ettik. Gazlısından. Buraya da ondan gelecek. Ondan sonra artık inşallah havalar da düzelince. Bir saniye aşkım. İçeri gir. Dur, dur kızım. Hı. Evet, orada amaizeler var. Mangalımız da geldi mi bu balkonun bayağı bir keyfi çıkar diye düşünüyorum. Şu arkadaki şu renk olarak pek uymadı artık buraya ama aslında idare eder bence. Fena değil.
Ne, halı mı uyumadı?
Yok yok, şey, o bambus var ya. Ama bence fena da değil ya. Aslında kalabilirdi.
Hangisi nerede?
Bu arada Vural nargileyi yaktı. Umarım çok rahatsız olmazsınız ama şu an yani öyle yapacak bir şey yok. <laughs> Şu an çünkü o sorulan birkaç soruları cevap vermeye vaktim var. O yüzden şimdi yapacağım. Burada bir şey çok tuhaf kokuyor yalnız.
Ama
Dışarıdan mı geliyor bu koku? Nereden geliyor?
bu.
O mu kokuyor öyle?
Ya eskiden ben de böyle kokuyordum değil mi?
Çok kötü kokuyor ama gerçekten.
Eskiden ben de bunun gibi kokuyordum diyordu Burcu.
Ay, çok kötü.
<laughs> Bir ay oldu.
Günlük kaç puan yemek gerekiyor diye sormuş birisi. Bunu ben sizin için cevaplayamam çünkü bu uygulamayı indirmeniz gerekiyor. Kilonuzu vermeniz gerekiyor. Kaç kilo vermek istediğinizi vermeniz gerekiyor. Sonra ne şekilde beslenmek istediğinizi az çok belirliyorsunuz. Ona göre size bir puan söylüyor. Benim günlük puanım 34.
Bu çok az da değil. Başka programlara göre çok da değil. Çünkü 3 ayrı program var. Bir mor olanı var, bir yeşil var, bir de mavi var yanılmıyorsam. Benimkisi mavi, benimkisi orta diye biliyorum ben. Ama %100 de emin değilim. Puanları araştırmak zaman almıyor mu diye sormuş birisi. Aslında çok fazla almıyor. Size şöyle bir şey göstereyim. Birincisi bu uygulamanın içinde, Weight Watchers bu arada burada böyle. Bu uygulamanın içinde bakın ben bugün kaç tane puan harcamışım bile? 16. 16 tane puanımı harcadım bugün bile. Bugün bayağı hızlı gidiyorum. Sadece 18 kalmış. Ve size şöyle bir şey göstereyim. Şuraya basıyorsunuz. Şurada bir tane scan var. Buraya basıyorsunuz. Sonra böyle bir barkod şeysi çıkıyor. Benim şimdi şurada elimde bir tane... <laughs> Vural niye gülüyorsun?
Sen gözüküyorsun ondan.
Bir tane Red Bull var ama şekersiz. Burada da barkodu var. Şimdi ben bunu böyle çektiğim zaman şöyle çekelim. O zaman bana bunu çıkarıyor. Red Bull Energy Drink Sugar Free Zero ve neydi? Zuckerfrei yazıyor. Bir de Almancası yazıyor. 0 puan. Yani zor değil. Yani ben mesela geçen alışverişte bu scan sistemini komple kullandım. Ona göre alışveriş yaptım. Bayağı kolay yani bana soracak olursanız. Beni zorlamıyor hiçbir şekilde. Meyve ve sebzede kısıtlama olmazsa zayıflamak imkansız demiş birisi. Asla öyle bir şey yok. Şöyle bir şey var. Tabii ki yediğiniz miktara göre bu değişebilir. Yani tersini hiçbir zaman iddia etmeyeceğim. Ama yani meyve ve sebzede sınırlama yok diyorsam oturun kilo kilo karpuz yiyin veya oturun kilo kilo
Karpuzda sıkıntı yok. Muz da var.
ya da oturun kilo kilo muz yiyin demiyorum ki ben. Hani en azından bir tane muz yediğiniz zaman kendinizi kötü hissetmenize gerek yok. Ben mesela kalori sayarken <laughs> muzun kalorisini gördüğüm zaman diyordum yemesem de olur çünkü çok kalorisi var. Ama yani bu diyette öyle bir sorun yok yani yiyebiliyorsunuz.
Kaç kilo verdin şimdi?
4,5. 4,5'ta kaldım 2 gündür. Sonra şeyi biraz dert edenler olmuş. İşte bu parayla olduğu için falan. Tamam parayla ama bu zaten herkesin kendi tercihi. Yani ben şimdiye kadar her türlüsünü denedim. Hiçbir şekilde yapamadım. O yüzden buna para vermek benim için Büyük bir dezavantaj değil, tam tersi. Hatta diyetisyenler çok çok daha fazla para istiyor. Tamam, sizin kan değerlerinize göre falan yapıyorlar. Ama eninde sonunda yani kıyaslarsak planları öyle çok büyük farklar yok yani. Kan değerlerine göre değiştiği zaman bile planlarda çok büyük bir değişiklik göremiyorum ben. Hani birkaç video izledim şimdiye kadar diyetisyenle diyet yapanların. O yüzden bilmiyorum yani. Bir diyetisyene 250 euro vermek var. Bu programa 18-20 euro vermek var. Ama şöyle bir şey de var. Bakın mesela burada birisi şey yazmış. İşte vücuta belirli oranlarda protein, yağ ve karbonhidrat girmesi lazım diye. Ben de buna katılıyorum. Yani bir diyeti sadece bir yönden yapmak bence doğru değil. Vücut için de iyi bir şey değil. Mesela ben 3 hafta low carb yaptım. O zamanlar low carb'ı da beğenmiştim. Hani Zehra ablanın verdiği tarifler falan hepsi çok güzel. Hiç asla şey yapmam. Ama böyle komple karbonhidratsız beslenmek hiç bana göre bir şey değil. Yani benim ekmeğe de ihtiyacım var, şeye de ihtiyacım var ve ben nasıl söylesem size ya yapamadım. 3 hafta sonra çok bıkmıştım ben o diyetten ve bıraktım. Ne diyor?
Abla möchte auch Pinguine.
Yerim onu. Ne diyecektim? Ve bu diyette hepsinden yiyebiliyorsunuz. Tamamen siz karar veriyorsunuz ne yiyip.
Ada möchte Pinguine. Die wollte.
Bu benden kafa buluyor bence.
Allah'tan Defne içeride. Sürekli kafam karışıyor.
Abla möchte Pinguine.
Her neyse, siz karar veriyorsunuz.
Tamam bak mama bak.
Yani puanınıza makarnaya harcamak ister misiniz?
Abla möchte Pinguine.
Pizzaya harcamak ister misiniz? Ben bugün oturup pizza da yiyebilirim. Ama onun haricinde bugün meyve ve sebzeden hariç fazla bir seçeneğim kalmaz mesela. Gerçi bir pizza 22 puan, 12 puanım bile kalır yani. Yine bir şeyler yiyebilirim. Ve meyve ve sebze 0 puan olduğu için yine sorun değil. Yani beni sıkmaz. Anlatabiliyor muyum? Yani bu diyet beni o yönden sıkmıyor. Komple serbestim yani. Kendim karar veriyorum. Ayrıca harcamadığınız puanlar buraya birikiyor. Göstereyim. Şuraya birikiyor. Benim burada şu an birikmiş 60 puanım var. Haftaya çok güzel bir cheat day yapmayı <laughs> planlıyorum. Daha bu hafta değil, daha erken çünkü daha bir hafta yapıyorum bunu. Ama haftaya bir cheat day yapmak istiyorum yani. Kesin, net yapacağım.
Öyle. Yani bence çok güzel bir uygulama. Denemek isterseniz deneyin. Dediğim gibi bunun bir süresi var. Ücretsiz bir süresi var. O yüzden herkes deneyebilir. Ama bu hiçbir şekilde işbirliği değil yani, yanlış anlamayın.
Keşke olsa.
Keşke olsa. Anne ve baba balkonda oturursa. Evet. <laughs> Neyse. Ben şimdi biraz keyfimi yapayım. Biraz çilek yiyeyim. Çilekler iyi değil dedi Vural ama
İyi de kesmek zorunda kaldım.
idare eder. Sanki kameranın ayarında bir şey var ama çözemedim. Her neyse, ben sabah kahvaltıya böyle normal şeyli ekmek yemiştim. Siz anladınız beni. Şimdi akşam yemeğine ne yesem diye düşünüyorken bir saniye şunu koyayım şöyle. Weight Watchers'ın tariflerine baktım ve hızlı pizza diye bir şey vardı. Defne çünkü makarna yemek istiyormuş. O yüzden onlar makarna yiyecekler. Bir saniye şu ışığı da açayım, çok karanlık. Onlar makarna yesinler. Ben de şu hızlı pizza olayını denemek istiyorum. Bir düzeltemedim. Bu ne ya? Ben bunu nereden yaptım şimdi? Allah Allah. Oo.
Kameranın ayarı mı varmış?
Tesadüfen bir yerden bastım ama nereden bastığımı da bilmiyorum ha. Her neyse.
Burcu, ben şu lekeyi nasıl çıkarabilirim? Gözler falan sıktım, çıkmıyor bu leke.
Çıkmıyor ama halbuki sadece çikolata.
Ya bu neden çıkmıyor?
O hızlı pizza içinde böyle wrap lazımmış ama ben yine de puanlarına bakacağım. Çünkü tam emin değilim. Oluyor mu olmuyor mu? Bakın burada şöyle resmini göstereyim. 5 puan. Şöyle bir tane pizza tortillalı. Dur oraya çıkma annem, o kırılırsa bütün dolap kırılır.
O O O O O O O.
Şuradan bakalım.
Eine
Oo. Bunun tanesi 6 puanmış. Bakın buradan çıkartıyor. Lidl'den olduğunu bile çıkartıyor yani.
Yani
Düşünün. Neyse ben bir bakayım. Belki bununla da yapabilirim. Olur ama normalde ya.
6 puan dedin tanesi.
Ya ama şeyin sen söyle. Sosun üstüne koyacağınız sebzenin falan çok fazla puanı olmadığı için toplamda çok fazla puan harcamıyor galiba. Bir bakmam lazım. Ama bunun tarihi... Ha, daha tarihi varmış. Bayağıdır dolapta çünkü. Sen ne yapıyorsun şimdi?
Ben bilmiyorum, şunu çıkarmaya çalışıyorum. Çıkmıyor ha.
Allah Allah. Ben bir Rossmann'dan bir ilaç daha alayım, belki ondan çıkar.
Aldın mı?
Alırım. Yarın falan. Yavaş kız.
Anlamadım.
Ben şimdi bu yapmak istediğim pizza için önce bir sos hazırlayacağım. Bir pizza için 2 kaşık salça, yani 4 kaşık koyacağım. Gerçi bu da gözüme çok geldi şimdi ama. 1, 2, 3, 4. Buna da şimdi 2 kaşık su katacağım. 3 kaşık koydum bu arada ama yine de böyle istediğim gibi sulanmadı. O yüzden çok az bir şey daha koyacağım. Zaten sudan zarar yok. <laughs> Şimdi 2 kaşık salçaya 5 kaşık su gibi bir şey oldu bu. Aşağı yukarı göz kararı yapabilirsiniz aslında. Ama sosunuzu salçayla yapmaya bakın çünkü bu hazır domates soslarında puan var. Nedense şekerli onlar herhalde. Buna şimdi pizza baharatı ekleyeceğim. Onu da göz kararı koyuyorum çünkü onda da puan yok. Bu kadar yeter çünkü ben çok aşırı baharatlı sevmiyorum zaten. Şimdi bu sosun içine bir de soğan ekleyeceğim. Sosla bir karıştırmak daha mantıklı geldi bana.
Evet, kullandığım kase biraz küçük gelmiş olabilir ama fark etmez. Bir tane de domates kesiyorum incecik. Böyle incecik halkalar kesiyorum. Pizzanın üstüne koymak için maalesef hiç malzemem yok evde. Dün biz alışverişe gitmeyi tamamen unuttuk. Yoksa yok tuna balığıydı. Tuna balığı da ne ya? Ton balığıydı. <laughs> Nedense hep tuna diyesim geliyor. Ya da yok salamdı. Şey de olabilir. Mantar da olabilirdi. Ama yok. Dün alışverişe gitmeyi unuttuğumuz için maalesef yok. Evet, şimdi pizzaları tabakta hazırlayacağım. 2 kaşık buna. 2 kaşık da buna.
Yeah. Ooh. Yeah. I've been all around the world. Yeah. Every city, every place. Always been a restless girl. Yeah. But now there's a wind of change. I've never ever felt this way. Longing for you, pick up the phone.
Şimdi 2 kaşık peynir hakkım var benim.
Aufmachen. Aufmachen. Mama, aufmachen.
Nein, Sude.
Ich will aber Eis.
Vural'ınkine tabii ki daha çok koyuyorum çünkü onun için çok önemli değil.
Aufmachen. Aufmachen.
Ve domatesleri koyacağım üstüne. Evet, yemeğimiz hazır. Pizzanın görüntüsü şu şekilde. Domatesler birazcık daha pişseydi iyi olurdu ama bu çok çabuk pişti. Salata, nuggets, kızlara makarna ve Vural'ın pizzası. Vural'a makarna da var.
Aber wir dürfen auch ein paar Nuggets haben.
Şu chocolate mousse yapacağım. Weight Watchers'ın 3 puanı var. 3 puan hakkımda var daha bugün. Saçlarım da bayağı şey çıkmış. Havalar nemli ya, dışarıda oturunca böyle puf diye açıldı. Dur Sudem, dur. Dur. Bunu yapmak için de 120 milim su.
İçine de bundan. Bundan 2 porsiyon çıkıyor yalnız. Şöyle. Sonra bunu çırpıyoruz. Ben şimdi bunu pakette yazdığı gibi 2 dakika çırptım ama bu hala böyle su gibi. Ama zaten en az bir saatliğine buzdolabına koyun diyor. Bakalım nasıl olacak bir saat sonra. Göreceğiz. Evet, çikolata musu böyle oldu. Gerçekten de oldu. Yani görmüştünüz demin. Bayağı böyle su gibiydi. Ama resmen bildiğiniz muz oldu. Bu da bugün benim harcayabileceğim son 3 puan. Onu da şimdi afiyetle yiyeceğim. Gerçi çok çok açık konuşmak gerekirse tadında böyle suyla yapıldığı belli oluyor. Ama ne bekliyorsunuz zaten, yani böyle düşük puanlı çikolatalı bir tatlı. Öyle çok çok çikolata gibi de olamaz tabii ki. Bunu sütlü de yapabiliyorsunuz ama sütlü yaptığınız zaman 2 puan daha eklemeniz gerekiyor. O yüzden ben suyla yaptım. Neyse. Çocukları da yatırdık. Şimdi biraz keyif yapacağız. Bu arada sporumu yapıp da geldim. Evet, 3 kilometre yürüdüm. Öyle geldim. Göstermedim ama. Aynı dünkü gibi üstümü değiştirdim, çıktım. Bu sefer 45 dakika yürüdüm. Yani 3 kilometre oldu. Adımlarımı sayıyorum. Adımlarıma göre de yürüdüğüm kilometreyi söylüyor bana. Bu arada yine parlıyorum aynı dünkü gibi. <laughs> Kusuruma bakmayın. Öyle. Dediğim gibi bu vlogu artık burada bitiriyorum. Bu sefer çok motiveyim. İnanın yani çoktan beri bu kadar motive olmamıştım. Siz de benim için dua edin. Bu sefer olsun. Bu sefer başarayım. Öyle. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Nay, nay, yeah, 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 yeah. Rap, rap, you know, says it's.